Abi de abi ön, ön tarafa girmeyelim.
Girme, girme, girme.
Tamam, tamam, tamam. Bu öne mi? Şuraya mı?
Aynen böyle kalın abi.
Böyle iyi.
Biraz geriye, biraz geriye.
Görüşürüz. Var var. beş yüz seksen tane seçmenimiz var.
Aynen Hanım bir oturabilir miyim rica edeceğim?
Şöyle
Hakan abi buyur abi.
Değerli milletvekillerim, değerli AK Partili kardeşlerim, basın mensupları, bildiğiniz gibi çok değerli iki bakanımız ilçemizi ziyaret etmişlerdir. Yoğun programları arasında sağ olsunlar vakit ayırıp ilçemize teşrif ettiler. Ben e, bakanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
tabii, tabii bakanımız da konuşacak. Ama biz özellikle size selamlamak için geldik. Yani inşallah daha da geleceğiz. Başbakanımız da ayın yedisinde bildiğim kadarıyla yedi sekiz mi?
altı yedi sekiz.
altı yedi sekizde burada olacak. Trakya çok büyük önem veriyor bakın. Trakya, Başbakanımız zaten Trakya çok iyi biliyor. Biliyorsunuz burada yani maalesef demokrasi tarihinde acı bir e, hatırayı da Trakya'da yaşadı biliyorsunuz, Pınarhisar'da. Dolayısıyla e, sizlere çok güveniyor e, ve Trakya'ya güveniyor ve bizlere de talimat verdi. Biz de değerli e, hemşerimle birlikte e, inşallah Trakya'nın hizmetkarı olarak elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz. Burada çok değerli çalışkan e, milletvekillerimiz var. E, ve eski Milletvekilimiz, çok değerli il başkanımız var. Dinamik yapısıyla işte gerçekten şu anda görüyorum gözlerin gözleri parlıyor. İlçe başkanımız var. E burada hanımefendiler var. Gençlik kolları, kadın.
Şahsında yeni görev alan tüm yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Ee, çok stratejik bir zamanda görev ve sorumluluk aldılar. Ee, inanıyorum ki e, otuz Mart akşamı inşallah başarılı sonuca da elde edecekler. E, ben tabii özellikle Edirne, Trakya'da e, hep şu cümleyi zaman zaman duyuyorum. Onu da sakın bu masada konuşmayın diyorum. E, Edirne buna alıştı artık. Ya Trakya zor veya işte Edirne zor, Çorlu zor gibi cümleler. Arkadaşlar, şayet bir zorluk varsa bu bizdedir. Yani zorluk bizim insanımızda değil. El sıktığımız, hatırını sorduğumuz her insanla iletişim kurabiliriz. Ama biz ya oraya şu nedenle gitmeyelim, oraya şu nedenle merhaba demeyelim dersek zorluk kendiliğinden başlar. Dolayısıyla en tipik örneği de bin dokuz yüz doksan dört İstanbul. Biz doksan dört yılında İstanbul zor deseydik İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni alabilir miydik? En büyük zorluk partiyi kuruluş aşamasındaydı. Da Kırklareli'nde de Edirne'de. Yeter ki bu masada asla zor kelimesini kullanmayacağız. Kolay, işimiz kolay. Tek zorluğumuz birlik içinde araziye inmek. E bunu da zor görüyorsak zaten burada oturmamamız lazım. Değil mi? İnşallah kadınlarımızla, gençlerimizle herkesi kucaklayarak bu yolculuğu yapacağız ve otuz Mart akşamı inşallah farklı bir Trakya, farklı bir Tekirdağ, farklı bir Çorlu'ya hep birlikte imza atacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.